Evet, yine bir müjdeyle geliyoruz. E Y T'liler, emeklilikte yaşa takılanlar artık bir ışık görüldü. Yani tünelin artık sonuna geldik. Çünkü neden mi? O kadar programlar yaptık. E burada faraza konuşmadık. Yani E Y T'nin temsilcilerini aldık. Onların ağzından sizlere bazı cümleler sarf ettiler. E, büyük mitingler de yaptılar. Yani İstanbul mitingi, Ankara mitingi, efendim seçim öncesi ha bugün ha yarın gibi işte e, E Y T'leri dikkate alınmazsa oy vermeyiz dediler. Cidden de vermediler. Sanırım hükümet e, bu jesti gördü. Yani durumu gördü. Seçime, yani seçim biteli dört ay oldu. Geçen gün E Y T'liler Dernek Başkanı'nı e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey Beştepe'ye davet etti. Herhalde bir görüşme yapıldı, bir ön görüşme. E, herhalde bir iyileşme de yapılacak. E Y T'liler geçen Ankara'da bir toplantı yaptılar geçen hafta. Bu hafta da Adana'da toplanacaklar tüm Türkiye genelinde. E biz yine buradan sizlere bir müjdeyi vermiş olalım. E, güzel bir hareket. Şimdi sadece emeklilikte yaşa takılmak değil konu. Emekli bağlanma oranlarında. Sonra e, iki binden sonra emekli olanların intibak hakları. Zannedersem bunlar zincirleme birbirine bağlı konular. Yani emeklilikte yaşa takılanlara müjde, efendim aylık bağlanma oranlarında düzelme, e, emeklilikte yine intibakla ilgili de e, müjdeler verebiliriz. Hayırlı uğurlu olsun.